Tabii ki egzersiz şiddeti en baştan oradan girmek lazım konuya. Egzersiz şiddeti en önemlisi diyebiliriz tabii ki ama şiddetin yüksek olması, düşük orta olması tabii ki de burada etken, çok etken, büyük bir etken.
Hı hı.
Burada birçok yöntem var.
Evet.
Yani maksimal kalp hızı üzerinden de gitmek var. Şimdi bu maksimal kalp hızını çok tartışılıyor tabii bu da. Arkadaşlar maksimal kalp hızı dediğimiz 220 eksi H formülü çok eski bir formül. Evet. Yani 1971 yılından Fox'un 1971 yılından bir formülü. Hala Osman Hoca bunu mu anlatıyor, Raşit Hoca bunu mu anlatıyor diye bence dinleyenler öyle düşünmesinler ama bu bilimsel çalışmalarda da en çok kullanılan maksimal kalp hızı üzerinden konuştuğumuzda 220 eksi H üzerinden Fox'un 1971'deki formülü hala devam ediyor. Ha, bunun üzerine 2001 yılında işte Tanaka'nın işte başka bir formülü 208, 250 formülleri de var.
Evet.
Ama dünyada en çok kullanılan işte 220 eksi H üzerinden kullandığımız maksimal kalp hızı. Yani bu üzerinden konuşabiliyoruz. Bunun detayını ararsak şunu söyleyeyim. Her cümlemizin arkasında bir açık yakalamaya çalışırsak tabii ki bulursun. Şimdi biz burada anlatırken nasıl olur da demiştim, nasıl anlaşılır hale getiriyoruz. Ha, bana dersin 220 eksi H mı kullanıyorsun? Hayır. Şimdi ben performans 220 eksi H kullanmıyorum.
Kullanmıyoruz.
Ama GPS'lerle kullanıyorsun ya da işte başka yöntemler kullanıyorsun ama şimdi burada anlaşılması kolay olması adına en başta bunları söylemek lazım.
Geleneksel herkes bunu kullanıyor şu anda dediğin gibi.
Geleneksel, tabii bunları bir bilmek lazım önce. 220 eksi H üzerinden giderek, 220 eksi H üzerinden gideceksek optimum kardiyovasküler gelişim oranı 220 eksi H'ın %60, %70, %80, %85'lere kadarlık kısımları çok güzel bir gelişim sağlayacaktır.
Evet.
Tabii ki de yağ yakımı için de optimum değerler olacaktır. %85 yüksek bir değer. Bir anda %85'lere ulaştırmak demek şu demek arkadaşlar. Yani maksimal %85'leri aşağı yukarı eşik değerlere geliyor. Sporcunun durumuna göre 92, 93, 94'lere kadar da yüzdelik olarak çıkar ama aşağı yukarı %85'lere geldiği için biz eşik değer diyoruz. Bu seviyelerde bir antrenman yaptırabilir hale gelirsek 80-80 kademe kademe tabii ki de gelişme çok daha fazla olacaktır ama oraya bir anda çıkarmak da kolay değil. Yavaş yavaş. Şiddet çok önemli. Tabii burada şu da önemli hocam, atladığımız bir şey. Sıvı, su tüketimi.
Evet.
Yani ben dün düşünüyorum.
Değil mi? Hidrasyon olayı biraz.
Hidrasyon. Yani ben dün evde bir bardak su içmediğimi düşündüm, hatırladım. Yani bir antrenman